Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Seher konağa tekrar dönecek mi? Zuhal Yaman'ı elde etmeyi başarabilecek mi? Yaman ve aşkı için ayrılığı göze alan Seher'in sonu ne olacak? Tüm soruların cevabı analiz videomuzda. Seher konağa geldi. Yaman gerçekleri öğrendikten sonra her şey değişmeye başlayacak. Yaman Seher'in masum olduğunu öğrenecek. Ama Yaman kırılan gururu nedeniyle bazı sorunlar yaşayacak. Seher sevgisiyle Yaman'ın kırılan kalbini iyileştirmek isteyecek. Zuhal'in yaptıklarının ortaya çıkması maalesef biraz daha zaman alacak. Ama Zuhal'in yaptıkları ortaya çıkmadan önce Seher'e zarar verebilir. Seher ve Yaman'ın artık mutlu olduğu günler gelsin diyenler videomuzu beğensin lütfen. Sizlerin daha önce Çiçek'in Zuhal tarafından kandırıldığını söylemiştim. Çiçek aslında iyi kalpli bir insan. Zuhal'in yaptıklarını da son zamanlarda sorgulamaya başlamıştı. Zuhal ve Canan konaktan nasıl olsa gidecek. Ama Çiçek konakta kalacak. Ziya ve Çiçek arasında bir aşk başlayacak. Seher'in ayrılık oyunu iyice zıvanadan çıkıyor. Öte yandan Ali ve Duygu arasında işler oldukça iyi seyrediyor. Ancak Volkan işleri derinden karıştırmak için gizemli bir kızın izini sürüyor. Volkan bu kızın Duygu'nun kayıp kardeşi olduğunu düşünüyor. Bu gerçek Duygu'yu derinden sarsarken Volkan kendini bir kahraman olarak gösterme peşinde. Ancak işler hiç de Volkan'ın planladığı gibi gitmeyecek. Peki sen ne düşünüyorsun? Görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz.